Evet, bugün Türkiye'nin, dünyanın göz bebeği Antalya franchise ofisimizin imza töreni için buradayız. Çok mutluyuz çünkü şu anda yaklaşık on sekiz ilde mevcuttuk ve Antalya Akdeniz'in gözde ili ilçelerle birlikte sadece Türkiye'nin değil dünyanın tatilde, sahilde, denizde, güneşte cazibe merkezi Antalya'da Hakan Beyler ve Selcen Hanımlarla birlikte güzel bir ofis açacağız. Evet Hakan Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Özel sektörde çeşitli faaliyetlerde bulunduktan sonra eşiniz Selcen Hanım'la birlikte ben de emlak sektöründe olacağım ve Antalya'da güzel işler diyeceğim diye buradasınız.
Çok sağ olun.
Evet, niçin emlak sektörü? Önce onu ondan başlayalım lütfen.
Öncelikle e, emlak sektörüne yönelmemizdeki en büyük etken eşimde de kendimde de bir e, iletişim becerisi olduğunu biz keşfettik.
Evet.
Yani görüştüğümüz, konuştuğumuz, iletişim kurduğ-, kurduğumuz e, insanlarda bir güven duygusu oluşturduğumuzu fark ettik. Ve kendimize bir potansiyeli gördük. Biz bu güven ortamını, bu iletişim becerimizi kullanarak nasıl e, bir yerlere gelebiliriz diye düşündük. Ve bu şekilde biz emlak sektörüne giriş yapmayı planladık.
Hı hı.
Ancak her ne kadar iletişim becerisine güvensek de kendi adımıza, yani bunun yeterli olmayacağının farkındaydık. Çünkü çok büyük bir sektör, e, tabiri caizse Devler Ligi'nde e, sahaya çıkmak gibi bir şey olacaktı ve bizim e, bu sektörde ayakta kalmamız için sağlam bir teknolojik altyapıya, e, ileri bir eğitim desteğine ihtiyacımız vardı.
Evet.
E, bu yönde araştırmalarımızı yaparken mentörümüz Sinan Bey ile tanıştık ve kendisi bize Good Invest'i tanıttı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz Good Invest'i daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Temaslarımız oldu, görüşmelerimiz oldu ve en erken fırsatta bir online görüşme gerçekleştirildi. Bu online gör-, görüşme neticesinde biz teknolojik altyapısının, eğitim desteklerinin ve daha birçok alandaki desteklerini keşfettik.
Evet. Hı hı hı.
Ve insanın hayatında bazı fırsatlar bir defa gelir ve Antalya gibi Türkiye'nin güzide şehirlerinden, dünyanın dediğiniz gibi güzide şehirlerinden birinde ofis olmaması ve böyle bir fırsat olması bir daha böyle bir şeye denk gelemeyebiliriz diye düşündük.
Evet. Hı hı. Hı hı hı.
E, Acele etmeden, kararlı adımlarla, araştırarak bu sonuca vardık ve bugüne geldik.
Hı hı. Bir. Hı hı. Evet. Evet, ne güzel tespitleriniz ve kendinize güveniniz ve kendinizin güçlü yönlerini tespit edip bu sektöre aktaracaklarınızı bilmeniz çok kıymetli. Evet Selcen Hanım, Hakan Bey ile birlikte Antalya'da o büyük potansiyeli gerçekleştirmek için E, buradasınız, Goodinvest'i tercih ettiniz. İleriye yönelik e, hedeflerinizde nasıl bir ofis, nasıl bir ortam kurguluyorsunuz?
Kendi geçmişteki tecrübelerimle birlikte ve genç ve dinamimizle bunu daha gençlerle birlikte, yani o gözle daha hareketli, sosyal medya, özellikle sosyal medyanın çok büyük önemi var.
Evet. Evet. Hı hı hı. Hı hı hı.
O taraflardan büyüyerek çok büyük katkımız olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Genciz, dinamiyiz.
Evet.
Yani başaracağız. Bence bayağı fark atacağız diye
Cesuruz, hazırız diyebiliriz.
Evet, evet.
düşünüyorum yani.
Bu çok kıymetli Selcan Hanım.
Evet.
Yani buradaki genç dinamizmi e, sadece kendiniz değil, ekibinizle birlikte harekete geçirmeniz ve Good Invest'in sunduğu, özellikle biz onu çok önemsiyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi insanlar sürekli sosyal medyada, sürekli dijital ortamda, orada etkin bir şekilde görünür olmak, müşteriye yönelik sunduğunuz kaliteli hizmetin karşı tarafça farkında olunmasını sağlamak çok kıymetli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O konuda da bizim imkanları geliştirerek Antalya nezdinde hem Türkiye'deki tüm vatandaşlarımıza hem de Antalya'ya teveccüh gösteren ülkelere yönelik çalışmalar, ben inanıyorum ki o potansiyelin çok daha hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde sunulmasını sağlayacaktır. Hayırlı olsun, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkürler.
Başarılar.